Hoş geldiniz öncelikle. Ee, Yani şunu demek istiyorum ki hayatta mutlu olduğum çok anım var. Çok güzel şeyler yaşadım. Ama bugün burada yine e, sizlerle birlikte olmak, ülkemizde e, sahip olduğum takımı getirip e, sizlerle buluşturmak, karşınızda olmak, Hull City'nin sahibi olarak karşınızda olmak ve e, gerçekten e, gelecekle ilgili de ümitlerimi de hesaba kattığım zaman çok ama çok mutluyum. Ben böyle konularda yani şöyle söyleyeyim, hani bir hareket yapacaksam ilk yapacağım hamle zaten Sayın Başkan Ali Koç'la görüşmek olur. Önce zaten onunla görüşürüm böyle bir şey olacaksa. Böyle bir durum şu anda söz konusu değil. Yani İrfan'ı çok severim, çok da takdir ediyorum. Çok büyük bir yetenek. Ama hani Fenerbahçe'de şu anda mutlu olacağını ve yeni bir dönem başlıyor. Onun da Fenerbahçe'nin de onu tutmak isteyeceğini düşünüyorum. Aksi bir durum olur, hani bir anlaşmazlık olur. Takdir ettiğim bir futbolcu. Ha buradan sonra neresi diyorsan şu anda daha yeni bir yolculuğa başladım. Aslında Hull City yolculuğunda bir yere gitmek istiyorum. Buradan sonra başka yere gidip de N B A takımı almak değil. Hedefim Hull City ile açıkçası tarih yazmak. Hani bunun için şu anda işi olgunlaştırma dönemindeyim diyebilirim. Hayalin ne diyorsan, niye Leicester City olmayalım? Niye Premier Lig'de iz bırakacak bir takım olmayalım? Bizim bir eksimiz var mı diyorsan, vallahi eksimiz yok. Ama futbol bu, hiçbir şeyin de tabii ki garantisi yok. Ee, İrlandalılar şu anda tabii ki e, olayın şaşkınlığı içindeler. Ama beni çok iyi karşıladılar. Hani sağ olsunlar, hepsi yine sarıldılar. E, takımlar için iyi olduğunu düşünüyorlar. Yani dünyada şöyle bir avantajım var benim. Açıkçası şimdi adamlar şöyle bir baktıkları zaman on dört milyon follower olan bir adam geliyor. Yani bu, bu çok no-, normal bir şey değil. on dört milyon follower demek seni seven insanlar demek bu. Nefret edenler takip etmiyor. E orada şimdi demek ki bu iyi bir insan evladı diyorlar bence. Ondan sonra e, sonuçta ben de yaklaşım olarak insanları kırmama üzerine bir yapıya sahibim. E, o enerjiyi de karşı tarafa verdiğim zaman o ilişki güzel gelişiyor zaten. İrlanda'da da iyi durumdayız. İrlanda'nın bizim hayatımızdaki e, rolü aslında e, yani e, ayrı bir operasyon olarak bakıyoruz. Orada ayrı başarılar yaşamak istiyoruz. E, ama Hull City için de büyük avantajlar olacağını düşünüyoruz. Almam kesin yapmam diyemem. E, ancak benim challenge'ı şöyle düşünün. Yani e, futbolun N B A'indeyim ben yani. Onun bir adım gerisindeyim yani. Şu anda ulaşmak istediğim yer e, dünyanın en büyük liginde başarılı olabilmek ve onun kapısındayım. O yüzden e, hani Türkiye'deki şu andaki hani alabileceğim bir takım ve orada yazabileceğim başarı hikayesi bütün bu konsantrasyonumu da bozar. Bir şey çünkü ben kendimi tamamen veren biriyim. Ha ileride başka bir şey olur, o ayrı bir konu ama şu an için gündemimde yok. Ben, ben, bak ben çok açık söyleyeyim.
Konuda biraz gerideyiz.
Türk futbolunun gelişmesini istiyorsak tek bir çözüm var. Bunu da çözemedik. Korsan yayının bitmesi lazım abi. Bu kadar net söylüyorum. Bak hepinize söylüyorum. Bu ülke çok zor duruma düşecek. Bu ülke futbol olarak çok zorlanacak. Anadolu takımlarının geleceğiyle ilgili ciddi kaygı içindeyim.
Burada çok en önemlisi başkanımızın bize olan güveni, bizde yarattığı bir kültür. Ee, bu da şu aslında biz bu işe girdiğimizde onun kendi işinde de başarısının bir, bir, aslında bir sırrı. Ee, ortak bir masada herkesin fikrini söylemesine müsaade etmesi ve herkesin bir konuyla ilgili o fikrini beyan ettikten sonra kendisinin bir karar vermesi. Bu da bizim için çok kıymetli. Neden? E, gerek oyuncu olsun, gerek kulüple ilgili işte sponsorlarımız olsun. Bugün biliyorsunuz bu turnuvayı Corendon Summer Tour adı altında yapıyoruz. Gerek birlikteliklerimiz olsun. Son kararı kendisi verirken bizleri çok fazla dinliyor, bizlere çok kıymet veriyor. Tabii sadece ben burada yokum. Benimle beraber e, çok kıymetli arkadaşlarımız var. Onlar da benim aslında Acun Bey'e verdiğim destek, desteği kolaylaştırıyor. Dolayısıyla hani sezon içerisinde bir sürü bir sürü inişlerimiz, çıkışlarımız oluyor, mağlubiyet periyodumuz oluyor, sakatlıklarımız oluyor, galibiyet serimiz oluyor, transfer döneminde işte bazı oyuncular üzerinde fikir ayrılıklarımız oluyor ama burada benim görevim aslında e, mümkün olduğunca hatayı minimize etmek.
All dream. And that's the beauty, the beauty of the Championship is the standard between the teams is so small. So instead of worrying about Leicester or Southampton or Leeds or all of these big, big clubs, you have to focus on yourselves and make yourselves the best team that you can be. I was really fortunate enough to play here at this club in the Premier League and to be promoted to the Premier League as a player.
E, Championship'te ligimizde on sekiz on dokuz kadar takım var ve bu takımların hepsinin bir hayali var. E, ve takımlar arasında çok çok da büyük farklar yok. Zaten bu ligin güzel yanı da buradan geliyor. E, o yüzden bizim yapmamız gereken şey Leicester ya da Southampton ya da başka bir takıma odaklanmak değil, kendimize odaklanmak. En güzel başarıyı bu şekilde elde edebiliriz ve Premier Lig'e çıkabilmek için, e, elimizden geleni yapmak. Burada da güzel bir antrenman kamp sezonumuz var. Galatasaray ve Hatayspor'la, e, iki güzel hazırlık maçı yapacağız. E, güzel antrenmanlarımızla, tesislerimizle, e, hedeflerimize ulaşmak için çalışmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi amacımız Premier Lig'e çıkabilmek. E, ben hayal etmeyi seven bir insanım. Acun Bey de öyle. E, bu doğrultuda hayallerimiz üzerinden devam edeceğiz. E, teşekkürler soru için. Öncelikle Ozan'la başlayayım. Ben Kasım'da takımda çalışmaya başladığım zaman, e, tabii değerlendirilmesi gereken bazı noktalar vardı.
Tabii ki bu Ozan olabilir veya başka bir oyuncu olabilir, fark etmez. Herhangi bir yerden bir oyuncu İngiltere'ye geldiği zaman çok zorlanabiliyor. Çünkü İngiltere'de oynanan e, oyun farklı. Hangi ülkeden geldiği de önemli değil. Türkiye olabilir, Almanya olabilir, fark etmez. E, İngiltere'de daha hızlı bir oyun oynanıyor. Ozan'ın da buna alışması gerekiyordu. Ama şu anda görüyorum ki buna çok güzel uyum sağlayabildi, adapte oldu. Aynı zamanda kültürel olarak da e, güzel bir şekilde uyum sağladı. Kendisi çok güvendiğimiz, gelecekteki başarılarımızın e, anahtar parçası olarak gördüğümüz oyunculardan birisi. Doğukan'a gelecek olursak da e, kendisi sakatlanmıştı Hull City'de. Çünkü oradaki antrenmanlarımız da çok yoğun olduğu için e, sakatlanmıştı. Daha sonra onu biz Antalyaspor'a gönderdik. Orada hem özgüven kazanması için, e, daha alışabilmesi için Antalyaspor'a göndermiştik. Şu anda da onunla ilgili amacımız yeniden Hull City'ye geldiğinde fitness seviyesini, kondisyonunu arttırmak, böylelikle bir daha antrenmanlarda sakatlanmamasını engellemek. E, onunla da o şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
All the players believe that it's possible in the Championship, as it's, it's such a tight league, and, and the boys, you can already see after two days that, that they want it and they're eager and they're at it and they've been working really hard. I think obviously more, more longer term, I think every player's dream as a, as a little boy is to be playing in the Premier League and, and playing for the top league. So I think everyone has their own little different journey. So I think this is a is a great moment and, and in my career, and I think all I'm focused on now at the moment is this year at Hull City.
E, Liam'la da zaten çok uzun yıllardır tanışıklığımız var. Derbiye e, kadar giden eski bir e, birlikteliğimiz var. Konuştuk, bu takıma neler katabileceğimi, neler yapabileceğimizi konuştuk, bahsettik ve e, tüm bunları görüştükten sonra ben de Hull City'ye katılma kararı verdim. İki gündür bu ekiple birlikteyim. Çok yakın aile ortamı olduğunu görüyorum burada. Oyuncular, teknik ekip, e, personel, herkes çok yakın e, bir aile gibi çalışmaktalar. O yüzden ben de Hull City kariyerim açısından çok heyecanlıyım. Kısa vadede önümüzdeki sezon Hull City ile e, ne gerekiyorsa yapmaya çalışacağım. Gol atmaksa gol atmak, asist yapmaksa asist yapmak. Burada her oyuncu bu sorumluluğu üzerinde hissediyor. Takımımızın her oyuncusu çok istekli. Ben de bu ekibin bir parçası olarak üzerime ne düşüyorsa yapmaya hazırım. Daha uzun vadeli olarak da tabii ki her oyuncu gibi ben de en üst seviyede liglerde oynamak isterim. Premier Lig'de oynamak isterim. Bunları başarmak için çok çalışmaya devam edeceğim.